18 Eylül 2023 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, etrafınızda size ilgi göstermeye başlayanlar olabilir. Sevgili Boğa burçları, hızlı karar vermeniz gereken olaylarla karşılaşabilirsiniz. Sevgili İkizler burçları, size başkalarından başka gözle bakıyorsa bir sebebi var. Sevgili Yengeç burçları, sizi çok arzuladığı için her halinizde beğenen birisi var. Sevgili Aslan burçları, son 5 aydır yaşadığınız olumsuz gelişmelerin etkisinden kurtulup önümüzdeki günlerde gerçekten mutlu hissedeceksiniz. Sevgili Başak burçları, aşk acıtıyor, fakat siz buna alışmışsınız artık, acısı bile size tatlı geliyor olmalı artık. Sevgili Terazi burçları, size karşı başkalarından çok farklı, değeriniz büyük. Sevgili Akrep burçları, sizin umudunuz olmasa da aklınızdaki kişiyle yeniden karşılaşacaksınız. Sevgili Yay burçları, görmek ve anlamak farklı, sizi görüyor ama içinizdekileri anlayamıyor. Sevgili Oğlak burçları, onun sizi insanlardan kıskandığını fark edeceksiniz. Sevgili Kova burçları, geçmişte yaşadığınız ilişkinizi unutmayan birisi var. Sevgili Balık burçları, kalbinizin kapısının önüne gelmiş, kapısının açılmasını bekleyen birisi var. Günün sözü. Seni istiyorum çünkü yanımda olman beni mutlu ediyor. Koç burcu yorumu açıklaması. Etrafınızda size ilgi göstermeye başlayan kişiler olabilir. Çevrenizdeki insanların sizi fark ettiği ve size yakın olmak istedikleri anlamına gelir. Kendinizi değerli hissedin ve bu ilgiyi karşılıksız bırakmayın. İletişimi güçlendirerek yeni ilişkiler geliştirmek için fırsatları değerlendirin. Boğa burcu yorumu açıklaması. Hızlı kararlar vermeniz gereken olaylarla karşılaşabilirsiniz. Belki de beklenmedik fırsatlar veya zorlu durumlarla karşılaşacaksınız. Dengeli bir şekilde düşünün, gerektiğinde önemli kararlar almak için içgüdülerinizi kullanın ve seçimlerinizi yaparken mantığınızı ve duygularınızı dengede tutun.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Eğer birisi size başkalarından farklı bir şekilde bakıyorsa, bu kişinin sizi özel bir şekilde görmesinin bir sebebi vardır. Sizin için önemli bir değere sahip olduğunuzu düşünüyor olabilir veya sizinle özel bir bağ kurmuş olabilir. Bu durumu anlamak için iletişimi açık tutmalı ve bu kişiyle duygularınızı paylaşmalısınız. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Sizi çok arzuladığı için her halinizde beğenen birisi var. Sizi arzulayan bir kişi, sizinle birlikte olmak için her halinizi beğeniyor. Fiziksel ve duygusal olarak size ilgi duyuyor ve sizi çekici buluyor. Bu kişi, size karşı arzusuyla ve beğenisiyle kendini ifade edecek. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Son 5 aydır yaşadığınız olumsuz gelişmelerin etkisinden kurtulup önümüzdeki günlerde gerçekten mutlu hissedeceksiniz. Bu dönemde yaşadığınız zorlukları geride bırakacak, içsel olarak yenilenerek ve pozitif bir bakış açısıyla hareket ederek mutluluğa odaklanacaksınız. Kendinize olan güveninizi yeniden kazanmak, olumlu düşünceleri beslemek ve pozitif adımlar atmak önemlidir. Başak Burcu yorumu açıklaması. Aşk, duygusal olarak bazen zorlayıcı ve acı verici olabilir. Ancak, bu zorluklara rağmen aşka olan inancınızı ve bağlılığınızı korumanız önemlidir. Bu deneyimler sizi güçlendirebilir ve büyümenizi sağlayabilir. Aşkın, tüm zorluklarına rağmen tatlı bir his olduğunu hissetmek önemlidir. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Size karşı başkalarından çok farklı, değeriniz büyük. Sevdiğiniz kişi size karşı başkalarından farklı bir şekilde davranıyor ve size olan değeri büyük. Siz onun için önemlisiniz ve size karşı duygusal olarak bağlılık hissediyor. Sizin için güçlü bir hissiyat oluşturuyor. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Sizin umudunuz olmasa da aklınızdaki kişiyle yeniden karşılaşacaksınız. Belki de aklınızda olan bir kişiyle ilgili umudunuzu yitirmiş durumdasınız. Ancak hayatta bazen beklenmedik şekillerde karşılaşmalar gerçekleşir. Siz farkında olmasanız da aklınızdaki kişiyle yeniden karşılaşacak ve belki de yeni bir başlangıç yapma şansı elde edeceksiniz. Bu karşılaşma size umut ve heyecan verecek, duygusal bir dönüm noktası olabilir.
Yay burcu yorumu açıklaması. Görmek ve anlamak farklı, sizi görüyor ama içinizdekileri anlayamıyor. Birisi sizi görebilir ve dikkat edebilir, ancak iç dünyanızdaki duyguları tam olarak anlamakta zorlanabilir. İçsel hislerinizi ve düşüncelerinizi tam olarak ifade etmek ve iletmek önemlidir. İletişim kurarak ve duygusal açıklamalarda bulunarak, sevdiğiniz kişinin iç dünyanızı daha iyi anlamasını sağlayabilirsiniz. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Onun sizi insanlardan kıskandığını fark edeceksiniz. Sevdiğiniz kişi, sizi başkalarından kıskanıyor ve sizinle gurur duyuyor. Size olan ilgisini ve sevgisini başkalarının görmesinden rahatsızlık duyabilir. Bu da onun sizinle olan bağının ve bağlılığının bir göstergesidir. Kova Burcu yorumu açıklaması. Geçmişte yaşadığınız bir ilişkide ayrılmış olsanız bile, sizi unutamayan ve hala size ilgi gösteren biri mevcut. Bu kişi, geçmişteki bağınızı hala koruyor ve sizi düşünmekten vazgeçmemiş. Bu durum, ilişkinizin yeniden canlanması veya farklı bir şekilde bir araya gelmeniz için bir fırsat olabilir. Ancak siz istemediğiniz sürece hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Balık burcu yorumu açıklaması. Kalbinizin kapısının önüne gelmiş, kapısının açılmasını bekleyen birisi var. Bu kişi size karşı duygularını açıklamak için cesaret toplamış ve sizi bekliyor. Sizin tarafınızdan bir adım atmanızı, duygularınızı ifade etmenizi bekliyor. Bu durumda sizin kararınız ve kalbinizin kapısını açma seçeneği sizde. 18 Eylül 2023 Günlük Astroloji Yorumları. Koç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, anlayışınız, girişimci yaklaşımlarınız bugün yapacağınız önemli gelişmelerle kariyer hayatınızda sizi önemli bir mevkiye taşıyabilir. Öz disiplininizi sağlayın ve ilerleyin. Kariyerinizde yaşanacak olumlu gelişmeler maddi anlamda da sizleri sevindirecek. Uzun zamandır beklediğiniz bir haberi günün ilerleyen saatlerinde alabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise beraberliklerinizde bir türlü aradığınızı bulamadığınızı düşünmeniz ve yaşadığınız olumsuz beraberlikler aşka ve karşı cinse olan güveninizi neredeyse yıkmış durumda olabilir. Bu dönemde karşılaşacağınız bir insan sizi tüm bu düşüncelerinizden uzaklaştırarak adeta yaşama yeniden geldiğinizi düşündürtebilir.
Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, duygusal karmaşa içine girebilir ve isteklerinizi bir kez daha gözden geçirebilirsiniz. İsteklerinizle ilgili meydana gelen gelişmeler sizi rahatsız edebilir ve beklentilerinizin yaratacağı gerilim ile başa çıkmanız pek kolay olmayabilir. Ancak metanetli ve sabırlı davranabileceğiniz bir dönemdesiniz. Bugün duygusal tepkilerinizi denetleyin ve karar vermek için acele etmeyin. Günün ilerleyen saatlerinde düşünceleriniz değişecek ve yeni formüller geliştireceksiniz. Sağlığınıza özen gösterin ve öfkeli davranmaktan kaçının. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün fiziksel çekiciliğiniz de oldukça yüksek. Bu da karşı cinsin dikkatini çekerek aşk hayatınızda yaşanacak gelişmelere işaret etmekte. Evli çiftler için de romantizmin, aşkın hüküm süreceği son derece keyifli bir gün. İş hayatınızda ise adımlarınızı dikkatle atmanız gereken bir gündesiniz. Yaşanmışlıkların verdiği olgunlukla doğru kararlar alabilirsiniz. Maddi konularda borç alacak meselelerine ilişkin konularda hakkınızı aramalı, verilen sözlere güvenerek hareket etmemeli, aldığınız ya da verdiğiniz paraları belgelendirmelisiniz. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugün işinizle ilgili yapmayı planladığınız projelerinizi, girişimlerinizi uygulamaya sokmadan önce iyi düşünün ve mümkünse bir sonraki güne erteleyin. Bu karar sizler için çok daha olumlu neticeleri beraberinde getirecektir. Birlikte çalıştığınız insanların baskıcı tutumları sert tepkiler vermenize neden olabilir. Aman dikkat, rüzgar eken fırtına biçer sözünü aklınıza getirin ve sakinliğinizi muhafaza etmeye çalışın. Yarından itibaren finansal olarak da şartlarının iyileşmeye başlaması ile iş ilişkilerinizi güçlendirmek için iletişime önem verin. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugünlerde aşırı şüpheci ve gergin halleriniz ilişkileriniz üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir. Dikkatli davranın. Yaşamda bazen istemediğimiz olayları çeşitli vesileler aracılığı ile yaşasak da, bu bizim hayata kendimize olan güvenimizi engellemeli, zorlukların üstesinden gelmeyi başarmalı ve güvensiz bir yaşam sürdürmenin mümkün olmadığını zihnimize yerleştirmeliyiz. Bugün işinizle ilgili ortaklaşa kararlar alırken temkinli davranın ve kimsenin sizi yanlış yönlendirmesine izin vermeden hareket edin.
Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, yoğun duygular ve değişik heyecanlar hissederek güne başlayacaksınız. Biraz sakin olun ve daha da önemlisi makul olmak için gayret gösterin. İstekleriniz çok yüksek ve isteklerinizi gerçekleştirmek için hem sevdiğinizi hem de çevrenizi zorlayabilirsiniz. Fakat daha önemlisi kendinizi çok fazla zorlamasanız iyi olacak. Olayları akışına bırakın. Bugün duygusal tepkilerinizi gözden geçireceksiniz ve davranışlarınızı değiştireceksiniz. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, bugün parasal konulara yönelik yeni projeler yapabilirsiniz ve bazı teklifler alabilirsiniz. Uzun zamandır görmediğiniz arkadaşlarınız ile karşılaşabilirsiniz. Bunun sonucunda eski bir arkadaşınız ile geçmiş hakkında konuşabilirsiniz. Kendinizi dış dünyada güçlü bir şekilde ifade etmek ve hakimiyetinizi kabul ettirmek isteyeceğiniz bir gün. İlişkinizde yerine oturmayan durumlar olabilir, her iki tarafında birlik duygusu ile hareket etmesi halinde çözümsüz hiçbir şey yok. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, günler sonra ilk kez kendinizi huzurlu ve mutlu bir sürecin içinde bulacaksınız, hem iş hem de özel yaşamınızdaki olumsuzluklardan kurtuluyorsunuz. Kurtuluyorsunuz diyorum çünkü, tam rahatladığınızı düşünürken başka bir problemle karşılaşmaktan yorgun düştünüz. Bu kez gökyüzü sizleri tam anlamıyla destekliyor ve yaşamınızda sizi zorlayan yoran olayların olumsuz etkilerini hafifletmeye başlıyor. Bu süreçte sizler sapla samanı ayırt etmeli ve zarar gördüğünüz kişilere iyi niyetli yaklaşımlar sergilemekten vazgeçerek, bu kişilerin yaşamınızdaki yerlerine sınırlamalar getirmelisiniz. İyi niyetinizi, sevginizi size gerçekten değer veren, seven, zarar vermeyen insanlara saklamalısınız. Yay Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yay Burçları, sürprizler ve değişikliklerden etkilenmiş olabilirsiniz ve stratejinizi gözden geçirebilirsiniz. İstekleriniz ile ortaya çıkan durum çok başka olabilir ve isteğinizi ortaya koymak için sabırsızlık ve gerilim hissedebilirsiniz. Seyahatler ve sportif faaliyetler sizi rahatlatacak. Yatırım yapmak ve alım-satım konuları sizi heyecanlandırabilir ancak harcamalarınıza özen göstermeniz gerekiyor. Hesapta olmayan ve harcama gerektiren durumlar ortaya çıkabilir. O arada pek çok işi aynı zamanda yapmaya çalışırken çok fazla yorulabilirsiniz. Sağlığınıza özen göstermeniz gerekiyor. Kendinizi fazla zorlamayın.
Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, İlişkinizi çok fazla zorlamayın. İsteklerinizi anlatmakta güçlük çekebilir ve hiç beklemediğiniz gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Karşınıza çıkacak iş fırsatlarını değerlendirmek için hırslı bir tavır içinde bulunmaktan kaçının. Genel olarak olumlu bir gün geçireceksiniz. Sizin için ilginç ortamlara girebilir ve yeni diyaloglar kurabilirsiniz. Çeşitli konulara girişimlerde bulunabilirsiniz. Sosyal çevrenizde bir hareketlenme göze çarpıyor. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, popülaritenizin yükseleceği bugünü akıllıca değerlendirdiğiniz takdirde çok ciddi kazanımlar elde edebilir, yurt dışı kaynaklı konularda önemli bir görev alabilirsiniz. Bu dönemde dikkat etmeniz çevrenizdeki negatif insanların etkisinde kalmadan hayatınızın geneline müdahale etmelerine fırsat vermeden kararlı bir şekilde ilerlemeye devam etmeniz olmalıdır. Ayrıca hedeflerinizi belirlemeden hayatın rüzgarına teslim olarak yaşamı ağırdan alırsanız insanların üzerinizde baskı kurmalarına fırsat vermiş olursunuz. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, bugün olağanüstü bir canlılık ve enerji yüklüsünüz. Amaçlarınızı biliyorsunuz. Planlarınızı uygulayabilirsiniz. Şimdi harekete geçme zamanıdır. Sizden üst pozisyonlardaki insanlara girişimlerinizde etkilerinizi gösterebilirsiniz. Girişimler sizi bekliyor, konuşmayı bir tarafa bırakın ve faal olun. Geçmişteki iyi davranışlarınızın ödülünü aniden şimdi görebilirsiniz. Bilinçaltı sezgisel olarak bilgi kazanmanıza yardım edecek aktiviteye sahiptir. Bugün sahip olduğunuz derin duygular size yaşamınızla ilgili önemli ilhamlar verecektir. Olayları ertelemekten kaçının. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.